Merhaba sevgili Captiva Club severler. Değerli arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar aranızdayız. Bugün Captiva'mızın iç aydınlatmaları ile ilgili bir video çekeceğiz. Bununla ilgili istek çok oldu ama ben daha önceden yapmıştım LED aydınlatmaları. Ama sizler için ön taraftaki sürücü bölmesinde aynanın üzerindeki ışıklar nasıl değiştireceğiz ampulleri, onu göstereceğim. Onun ledlerini birlikte takacağız. Bu video ile birlikte herkes sanırım led aydınlatmalara geçecek. Gerçekten aracın içerisinde farklı bir ambiyans oluşturuyor. Güzel görünüyor. İstiyorsanız hep birlikte geçelim. Ampulümüzü değiştirelim ve nasıl değişeceğini gösterelim sizlere. Ama bundan öncesinde şunu söylüyorum arkadaşlar. Yoğun ilginiz ve alakanız için tüm Captiva Club severlere teşekkür ediyorum. Videolarımız son derece güzel ve beğeniyle dolu. Yani beğenen arkadaşlarımız çok fazla. Herkese buradan teşekkür ediyorum tekrardan. Lütfen Captiva Club YouTube kanalımıza üye olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Faydalı bilgilerimiz var. Ve Facebook sayfamız, Captiva Club Facebook sayfamızda da tüm üyelerimiz büyük bir aile olarak hep birlikte oradayız. Üye olmayan arkadaşlarımız varsa Facebook sayfamızda bekliyoruz sizleri. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra lütfen klasik bir şey ama videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şimdi hep birlikte aracımızın içine geçelim ve kısa da olsa LED aydınlatmaları nasıl değiştirdiğimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi buradaki ampulümüz sarı yanıyor. Normal fabrikasyon ampulümüz yanıyor. Burada T15 ampul çıkıyor içinden. Flamanlı ampuller. T10 da çıkıyor bazılarında. Ama orijinali T15 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka taraflara ben led yaptım daha önce. Ama sizlere işte bu videoyu çekebilmek için ön tarafı yeniden T15 ile değiştirdim. Şimdi bu aydınlatmayı nasıl sökeriz? Arkadaşlar çok ince bir tornavida lazım öncelikle. Gördüğünüz gibi ince bir tornavidamız var. Bununla bakın yerleri belli. Buralardan kameraman arkadaşım şu noktalara yakın çekebilirse şöyle. Bakın yerler belli. Buralardan hafif tırnakla bunlar. Bunları hafiften bastırıp böyle geriye doğru çekeceğiz. İsterseniz yapalım. Bakın yerler belli zaten. Gördünüz mü? Camı kırmadan güzel bir şekilde alıyoruz. Söylediğim gibi bakın T15 ampul var burada. Sarı ampul. Biz bunları T15 ya da T10 ledlerle değiştireceğiz. LED ampullerimiz de bunlar arkadaşlar. Onları da göstereyim size. Hatta şöyle ışığı da yakalım. Bakın arkadaşlar. T10, T15 CAN bus olanlardan olursa arkadaşlar bunlar daha dayanıklı ve aydınlatma ışığı daha fazla. Bunlardan kullanabilirsiniz. Bunların da yönleri var arkadaşlar. Artı eksi. Takarken ezbere takın. Sıkıntı yok. Yani ters takarsanız da bir sıkıntı olmaz. En fazla yanmaz. Düz takarsanız da yanacaktır zaten.
Bakın bu ampulü elimizle çekebiliriz. Bakın bu T15 filamanlı ampul. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Şimdi T15 ya da T10 LED aydınlatmamızı bakın yuvasına şu alttan şöyle çekelim. Ayakları gelecek şekilde. Bakın ilk seferinde doğru tutturdum. Yandı. Beyaz LED'e çevirmiş olduk. Çok basit arkadaşlar. Yani korkmanıza gerek yok bu tarz şeylerde. Bakalım ikincisini tutturabilecek miyiz? Vallahi tutturduk ya. <laughs> Sizin için bir de ters takayım ben bunu. Bakın bir de ters takalım. Bakın yanmıyor gördüğünüz gibi. Yani kısa devre falan yapmaz arkadaşlar bu tarz ampullerde. Yönünü tekrar değiştirelim. Evet. Şu an gördüğünüz gibi beyaz led ampullerimiz gayet güzel bir şekilde yanıyor arkadaşlar. Şöyle kapatalım yeniden. Şöyle yakın çekim şuradan alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın iki tane yuvası var zaten. Gayet de güzel oturuyor. Bir sıkıntı olmuyor. Yükseklik ve genişlik sıkıntı yaratmıyor. Beyaz işte bu camımızı da söktük. Hazır sökmüşken bu camı güzelce sabun suyla temizleyebilirsiniz. Benim her daim temiz olduğu için <laughs> tekrardan yıkamaya gerek yok. Bunu da yerine takalım. Güzel. Özür diliyorum. Evet. Yerlerine bastırarak böyle oturtabiliyoruz bunları. Şu an için LED aydınlatmamız tamam arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde yanıyor gördüğünüz gibi. Arka tarafı çekecek olursak şöyle bakın. Arkadaki ledler de gayet başarılı bir şekilde yanıyor. Bir de bu aydınlatmalarla ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Captiva'larımızda şöyle bir şey var. Kapılarımızı örtelim. O kapıyı da örtelim. Şimdi şöyle bir şey var bakın arkadaşlar. Araçlarımızda çoğu bunu problem olarak görüyor. Bu kapılardan herhangi birini açtığımız zaman arkadaki aydınlatmalar bakın kapıyı açınca yanıyor. Yandı. Ama önde yanmaz. Önde yanmaz çünkü fabrika bunu bu şekilde yapmış. Sebebini inanın ben de bilmiyorum. Gerçekten saçma bir şey. Ama şuradaki butonla işte arkadaki ampullerin yanmaması için komut verebiliyorsunuz. Yani kapılar açıldığında arka ampuller, aydınlatmalar yanmasın diye. Bunu bir proje olarak, kısa bir elektriksel bir iş olarak buralara bağlantı yapacağız arkadaşlar. Yani kapılar açıldığı zaman burada da aydınlatma ışıkları yansın bu şekilde. Yani kapılar kapandığı zaman da sönsün. Böyle yapalım. Bunları da yakın zamanda yapacağım arkadaşlar. Bunları da hep birlikte göreceğiz. İlk fırsatta da bunu yapacağım. Arkadan kablo çekerek arka aydınlatmalardan. Bu şekilde çözeceğiz o işi de. Benim Burada güneşlikler sarı yanıyor. Bunları da LED ile değiştireceğim ama buradaki LED'ler birazcık daha ince olduğu için düzgün kaliteli bir şey bulamadım henüz. Onları da değiştireceğim, bilginiz olsun. LED değiştirme bu arkadaşlar. Yani çok zor bir şey değil. Diğer ampulleri de aynı şekilde tırnakları var. Gövdelerde bakın. Bunun tırnağı da şurada. Şöyle göstereyim. Burada. Direkt gördüğünüz gibi bakın. Bu da aynı şekilde LED. Görebiliyor musunuz? Bunu da takarken aynı şekilde takıyorsunuz. Bakın. Tırnaklar var arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde takarsanız hiçbir şey olmaz. Kesinlikle korkmayın. Çatlatmazsınız, kırmazsınız. Bugünkü videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Yaptığımız işlemi tekrar hatırlatırım. T15 ampulümüzü, iç aydınlatma ampulümüzü T10 ya da T15 LED aydınlatmalarla değiştirdik. Flamanlı ampullerden kurtulduk. Yani bunlar eski tip ampuller. Yani sarı gösteriyor, eski gösteriyor aracı ama LED aydınlatmalar takınca hem aydınlatması daha yüksek gücü hem de görsel olarak da gayet güzel. O yüzden tavsiye ederim. Bir de şu da var. LED'ler daha az akım çekiyor arkadaşlar. Flamanlı ampuller birazcık daha fazla akım çekiyor. Böylelikle aracın elektrik sistemine de çok yüklenmemiş oluyorsunuz. Gayet düzgün, başarılı, güzel bir uygulama. Tavsiye ederim şiddetle. Bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu videomuz birazcık böyle kısa oldu. <laughs> Sizlere bilgilendirme amaçlı çektik bunu. Çünkü LED aydınlatma için video isteyen arkadaşlarımız vardı. Bu onlar için gelsin. Kısa ve öz bir video oldu. Dediğim gibi YouTube kanalımıza üye olmayı unutmayalım. Facebook, Chevrolet Captiva Club Facebook sayfamızda mutlaka üye olun. Kanalımızdaki videoları takip edin. Beğenmeyi unutmayın. Ne kadar beğeni olursa, ne kadar izlenme oranı olursa arkadaşlar o kadar yeni videolar ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Herkese kazasız sürüşler, hayırlı işler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.